Sağlıklı besin nedir? Sağlıksız besin nedir? Dengeli beslenmek ne demek? Öyle olmuyor yani. Hayat bu değil. Bağırsaklarım ne durumda? Bağırsaklarım şu an iyi mi? Sonuç değil, süreç odaklı, öğrenme odaklıysa. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce çekmiş olduğum videolardan çok daha farklı bir konudan sesleniyor olacağım. Birçoğunuzun da bildiği gibi beslenme ve diyet uzmanıyım, diyetisyenim. Beslenmeyle alakalı, diyetle alakalı doğru ve etik bilgileri bir de benden duymanızı, benden dinlemenizi istedim. Diyete başlamaya karar verdiniz. Çok güzel, harika. Bir beslenme uzmanıyla beraber çalışıyorsunuz. Fakat internetten bulduğunuz ya da yaşam koçlarından aldığınız listelerle değil. Burası çok önemli. Önemli ve üstünde durulması, konuşulması gereken apayrı bir konu. Diyete başlamaya karar verdiniz. Uzmanınızla yapmış olduğunuz görüşmelerde kendi danışanlarımdan da yola çıkarak şunu söyleyebilirim ki birçoğunuz sadece sonuç odaklı oluyor. Yani 5 kilo vermem lazım, şu kiloya ulaşmam lazım, o pantolona, o elbiseye girmem lazım, yazı fit geçireceğim. Peki o pantolondan, o elbiseden sonra alacak olduğunuz yeni kıyafetler ya da bir sonraki yaz, bir sonraki kış. Bunları düşünmüyoruz. Yani aslında o hedefleriniz bittikten sonra, o süreçten sonra karşınıza gelecek olan, yaşayacak olduğunuz ve yine aynı isteklerde bürüneceğiniz konunun üstünde çok fazla durmuyoruz. Birçoğunuz sadece sonuca odaklanıyor. O sonuca ulaşırken yaşamış olduğunuz o geçen süreç, o süre zarfında yapmanız gerekenlerin ne olduğunu, ne yaptığınızı, nelerden vazgeçtiğinizi, neleri hayatınıza kattığınızı, katmanız gerektiğini biliyor ve daha çok öğreniyor olmanız o sonuca varmaktan çok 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 daha önemli ve değerli bir şey. Bu önemli olan süreç kısmında yapmanız gereken, atmanız gereken ilk adım şu olması gerekiyor. İlk önce ne yaptığınızı bir bilin. Yani yaptığınız şeyi bir sorgulayın. Bu karşındakini irdelemek ya da bir şeyleri karşılaştırmak adına değil de kendiniz için sorgulayın. Kaç kalorilik bir diyet yapıyorsunuz? Yani o liste elinize geldiği zaman bu kaç kalorilik bir liste? Yani besin öğelerini, besin değerlerini bilin. Ne yaptığınızı bilin. Karbonhidrat, yağ, protein. Ne ağırlıklı bir liste bu? Yani siz ben beslenme alışkanlığımdan bahsettiğim zaman bana neyi doğru gördünüz? Bana ne odaklı çalışıyorsunuz? Bu süreçte beraber ilerlediğimizde ne yapacağız? Ben bir bileyim. Yani karşı tarafın biliyor olması kadar sonuca daha başarılı, daha kısa sürede ulaşmak arasında doğru bir orantı var. Çünkü kişi ne kadar bilinçliyse, ne kadar sadece sonuç değil, süreç odaklı, öğrenme odaklıysa başarı o kadar yakın ve takdire şayan bir şekilde karşınıza geliyor, duruyor ve iyi hissediyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Dediğim gibi yapmış olduğunuz, almış olduğunuz listedeki kaç kalorilik bir diyet yaptığınıza, hangi besin öğesi ağırlıklı bir liste aldığınıza. Çünkü kimi dönem oluyor ki vücut kilitleniyor, metabolizma kilitleniyor. Bazen sadece karbonhidrat ağırlıklı bir liste bile yapmak gerekebiliyor. Bazen vücut tıkanıyor, protein ağırlıklı bir diyete geçiyorsun. Bazen yağ ağırlıklı bir diyete geçiyorsun. Bazen denge. Yani o kadar çok ihtimal ve o kadar fazla yöntem var ki bunları bildiğinizde bir sonraki aşama şu olması gerekiyor. Lütfen besinleri tanıyın. Besin gruplarının ne olduğunu bilin. Öğrenin. Siz bir hizmet aldığınız zaman karşınızdaki kişi size bunları, yani bu beslenme alışkanlığı edindirmek, besinleri öğretmek aslında bizim işimizin en önemli, en değerli parçası. Kişi besin gruplarını öğrendiği zaman eline aldığı gıdanın hangi grupta olduğunu, ne içerikli olduğunu bildiği zaman yaptığı yanlışı daha güzel kapatabiliyor, öyle söyleyeyim. Yani hiçbirimiz, ne sizler ne diyetisyenler, hiçbirimiz makine değiliz. Hiçbirimiz bu fit vücutta kalmak için sürekli diyet yapmak zorunda değiliz ve yapamayız da. Bizim doğru beslenmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bunu alışkanlık bir davranış haline getirmemiz gerekiyor. Sağlıklı besin nedir? Sağlıksız besin nedir? Dengeli beslenmek ne demek? Hangi besin grupları neler içeriyor? Vücudunuzu bu besin gruplarını öğrendikten sonra da şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Vücudunuzu dinlemeyi lütfen öğrenin. Yani ben şunu hissedebiliyorum. Bazen bizler de dönem dönem besinsel anlamda çok saçmaladığımız dönemler olabiliyor. Yani sürekli dediğim gibi işte sağlıklı besinler, şunlar bunlar öyle olmuyor. Yani hayat bu değil, gerçekten değil. Çok abarttığım zaman, bir şeyi fazla kaçırdığım zaman kendimi dinliyorum. Ruhsal olarak, mental olarak bağırsaklarımı dinliyorum. Bu çok önemli bir konu. Bu da apayrı bir konu. Üstünde durup konuşulması gereken çok çok önemli bir konu. İkinci beyin olarak geçiyor şu an literatürde bağırsak bilimi, öyle söyleyeyim, mikrobiyota. Bir dinleyin, yani vücudunuz ne istiyor? Ben çok uzun süre mesela şöyle örnek vereyim. Meyve yemediğim zaman ya da bir kuru yemiş yemediğim zaman sanki içimden bir ses bana böyle bir sesleniyor. Aybike, meyve yemen lazım. Uzun zamandır vitamin almıyorsun. Ya da bir halsizlik, bir yorgunluk, değişik bir hale büründüğüm zaman bir sorguluyorum. Yakın zamanda nasıl beslendim? Hangi besin gruplarına ağırlıklı gittim? Bu ara çok fazla su tüketmedim. Ondan olabilir. Ya da birkaç günü bir sorguluyorum. Meyve yedim mi, sebze yedim mi? Ya da ne kadar süredir kuru yemiş tüketmiyorum? Ne yapmam lazım? Bu aralar çok mu fazla yağlı beslendim? Bağırsaklarım ne durumda? Bağırsaklarım şu an iyi mi, mutlu mu? Bunlar çok önemli. Demem o ki lütfen Vermiş olduğunuz kararı doğru, sağlam bir şekilde adımlar atın. Yani zemininiz sağlam olsun. O diyete başlamaya karar verdiğinizde diyetin hakkını verin. Besin kaynaklarını dengele, beslenme alışkanlığı edin, davranış şekillerini değiştir, pozitif hisset, iyi hisset. İstemek, istiyorum demek değildir. Üşenme, vazgeçme ve erteleme. Kesinlikle erteleme. İstikrar her zaman kazanır. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için, değerli vaktinizi bana tekrar tekrar ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın.